Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, beklemiş olduğum ürün bu sabah itibarıyla geldi. Dji Pocket 2. Bu sabah itibariyle gelmesine rağmen henüz videosunu çekememiştim. Zira öğlen vardiyasında çalışıyorum, işim vardı ve işe gidip geldikten sonra az önce işten geldim ve gelir gelmez de hemen kamera karşısına oturdum. En azından bir kutu açılış ve ön izlenim videosu hazırlamak için. İnceleme videosu da söylemiş olduğum gibi birkaç güne kadar geliyor arkadaşlar. Bunun sebebi de bayağı bir kıyaslamak istiyorum. Gece çekimleri nasıl? Zira sensör boyutu ilk DJI Osmo Pocket'a göre bayağı büyümüş diyebilirim. Gerçi 1 inç sensör yok gene ama en azından bir yarım inç sensörden biraz daha büyük bir sensöre sahip. Yani şu şekilde sensör karşılaştırması yaparsak arkadaşlar, kullanmış olduğum Huawei Mate 20 Pro'nun ana kamera sensörü de 1/1.7 inçlik bir sensör. Ve zaten bakmış olduğum zaman gerçekten de Huawei Mate 20 Pro'nun fotoğraf kalitesine ve biraz da video kalitesinden gerçekten de çok memnun olduğumu söyleyebilirim. İşte bu cep telefonu kamerasıyla karşılaştıracağım. Aynı zamanda yorumda da belirtmiş olduğum gibi kullanmış olduğum ikinci kameram olarak kullanmış olduğum Sony RX100 Mark III Premium kompakt bir kamera. 1 inçlik bir sensöre sahip. Bu kamerayla da bir kıyaslamak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki 1 inçlik sensöre sahip bu premium kamerayla bir olmayacağından eminim ama en azından da bir kıyaslamak istiyorum açıkçası. Sensör boyutu büyümüş, oldukça büyük bir sensör var yine de Pocket 2'de ve aynı zamanda 64 megapiksellikte fotoğraflar çekebildiği için açıkçası kıyaslamak istiyorum. Arkadaşlar, tüm bu videolar inceleme videosunda gelecek. Birkaç güne kadar inceleme videosu görseller eşliğinde gelecek. Yani hem videoları çekeceğim hem işte fotoğraflar çekeceğim. Bunları yakınlaştırarak da bakabiliriz. Yani eğer bu Pocket 2'yi satın almayı düşünüyorsanız diğer videoyu da izlemenizi öneririm. Şimdi isterseniz gelin hızlıca bir kutu açılışı yapalım öncelikle, ardından ön izlenimlerimize bakalım.
Türkçe seçeneği maalesef ki bulunmuyor cihazda. İngilizce olarak kullanacaksınız. İngilizce, Almanca ve Fransızca bulunuyor arkadaşlar. Diğer dilleri de görüyorsunuz zaten. Bunun dışında arkadaşlar ekran oldukça kaliteli diyebilirim. Görüşü gerçekten çok güzel. Yalnız çok küçük olduğu da yadsınamaz bir gerçek. Oldukça ufak. Kamera sensörünün çevresinin kırmızı ile belirtilmiş olması biraz da hani gönderme olmuş açıkçası arkadaşlar. Yani bu kamera biraz daha güçlü kamera anlamında, yani Osmo Pocket'a göre daha güçlü bir kamera olduğu izlenimini vermiş. Hani bazı araçlarda da yaparlar bunu ya. Hani mesela GTI'larda mesela altlarında farklı renk olur, mesela böyle şey yaparlar veya ön panjurda, ızgarada böyle kırmızı bir çizgi olur. Aynı şekilde gücü simgelemek, vurgulamak adına böyle yaptıklarını düşünüyorum. Mini kontrol çubuğunu taktığımızda gerçekten de kamera tam anlamıyla kullanılabilir oluyor diyebilirim. Onu takmadan önce diğer ilk modelde, yani Osmo Pocket'ı nasıl kullanıyorlardı gerçekten de aklım almıyor. Yalnızca dokunmatik paneli ekrana, yani dokunmatik ekranı kullanarak kamerayı yönlendirmek oldukça sıkıntılı olsa gerek arkadaşlar. Zira eğer o şekilde olsaydı gerçekten herhalde sanırım geri gönderebilirdim, iade edebilirdim ama joystick'in kullanımı gerçekten hoş olmuş. İlk etapta bu şekilde bir kalibrasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Kalibrasyonu yapmak için düz bir zemine koyuyorsunuz ve dokunmuyorsunuz. Ve Pocket kendi kendine, Pocket 2 kendi kendine kalibrasyon yapıyor otomatik olarak. Pocket 2'de Pro Mod var. Yalnız bu Pro Mod'da benim hoşuma gitmeyen bir şey var arkadaşlar. Diyaframa müdahale edemiyoruz. Sanıyorum ki diyafram sabit. Yani f1.8 diyafram sabit olduğunu düşünüyorum. Zira diyaframa müdahale edilmiyor. Enstantaneyi ve ISO'yu kurcalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da beyaz ayarını yapabiliyorsunuz manuel olarak dilerseniz. Aynı zamanda bir de güzellik efekti var. Yani bu şekilde sanırım yüzdeki kırışıklıkları biraz daha yumuşak gösteriyor.
İsterseniz buradan da joystick'in, bu mini joystick'in işlevlerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dji Pocket 2 aynı zamanda 256 GB'lık hafıza kartını destekliyor arkadaşlar. 256 GB'a kadar olan hafıza kartlarını destekliyor. Yalnız burada 4K 60 kare saniye hızlarında çekim yapabilen cihazdan bahsettiğimiz için hafıza kartınızın hızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Açılması oldukça hızlı. Gerçekten son derece hızlı açılıyor. Şu an saat 1'e çeyrek var. Biraz aceleye geldi kutu açılış videosu. Ben de farkındayım ama zaman da bayağı bir ilerledi. Daha bu videonun hemen kısaca bir montajını yapacağım. Ve akabinde de tabii YouTube'a yükleyeceğim. Bunlar da tabii ekstradan bir zaman alacak. O yüzden arkadaşlar burada biraz affınıza sığınıyorum. İnceleme videosu ama gerçekten de detaylı bir şekilde ve sindire sindire hazırlamayı düşünüyorum. Görmüş olduğum kadarıyla benim ilk izlenimlerim mutlaka bir firmware güncellemesi gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ki daha henüz cep telefonuma bağlamadım. Onu da toplamda denerken ortalama 5 sefer falan açıp kapattım ve her açıp kapattığımda uyarı vermişti. En son açıp kapattığımda artık açılmadı. Cep telefonuna bağlamalısınız falan diye, yani bir app'e bağlamalısınız diye uyarı verdi. Ondan sonra da ben de artık zaten daha fazla denemedim. Cep telefonuna app de kurulu ama henüz onu da bağlamadım. Zira az önce de söylemiş olduğum gibi zaman epey bir geç oldu.
İlk izlenimim görmüş olduğum kadarıyla Pocket 2 hayli hayli ısınıyor arkadaşlar. Çok ateşli geldi bana. Mutlaka bir firmware güncellemesi vardır. Eğer yoksa bile mutlaka yakında gelecek diye düşünüyorum. Hemen bu ısınma sorununa bir el atmaları lazım. Çünkü zira gerçekten herhangi bir çekim yapmasanız bile açık kaldığı yerde ateş gibi oluyor diyebilirim arkadaşlar. Az önce oturduğum yerde birkaç şöyle hemen elimle birkaç video çekmiştim bir deneme babında. Şu an içinde bulunmuş olduğum ortamda bakıyorum. Odanın ışığı yanmıyor. Yalnızca bir softbox'um var. Hatta burada da herhangi bir şey yok. Sol tarafımda bir reflektörüm var. Softbox'um Godox SL60 ve ortalama %63'te şu anda gücü, ışığı. Onun dışında bir de arka aydınlatma var. O pek sayılmaz zira çok zayıf. Onun dışında arkadaşlar şu anda bu ortamda mesela baktığım zaman benim şu anda manuel yapmış olduğum çekimde 1.50 enstantane, 1/50 enstantane, f2 diyafram açıklığı ve 125'te ISO ve o şekilde bile onun tam olarak ISO'suna falan bakmadım ama büyük olasılıkla ISO'yu bayağı bir yükselttiğini düşünüyorum. Ama ne olursa olsun gerçekten de inanılmaz keskin videolar çekti diyebilirim. Şu anda ekrana vermiş olmam lazım zaten. Siz de görüyor olabilirsiniz arkadaşlar, görebilirsiniz. İlk izlenimim gerçekten de video kalitesi olarak wow dedim. Yani hiç ummadığım bir video kalitesi var. Gerçekten de hani bilmiyorum artık, yani inceleme videosuna bakalım artık. İnceleme videosunda daha detaylı şeyler söylemek istiyorum. Daha detaylı konuşmak istiyorum ve daha detaylı görüntüler paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda gece çekimlerimi de paylaşmak istiyorum. Gecelerini de çekmek istiyorum. Araba içinde işte seyahat ederken de şöyle birkaç fotoğraf çekmek istiyorum. Video çekmek istiyorum. Gece videoları da çekmek istiyorum. Araç içinde giderken ışıklarda falan nasıl olacak bakalım, ışık geçişlerinde. İşte hepsini birkaç gün sonraki inceleme videomda arkadaşlar vereceğim. İlk izlenimim olarak ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten çok beğendim. Hani hiç beklemiyordum gerçekten. Hani sipariş verdim, geldi. Hani beğenmezsem geri gönderirim, olur biter diyordum ama çekmiş olduğu video kalitesini gördükten sonra bilemiyorum. Yani bir incelemek istiyorum. Detaylı bir incelemek istiyorum. İlk izlenim olarak hayli hayli beğendiğimi söyleyebilirim. Yalnızca çok fazla ısındı ve gerçekten de çok fazla ısındı. Şu an soğumuş gerçi. Şu an biraz soğumuş ama aşırı ısınıyor diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında video kalitesi mükemmel. Görmüş olduğum kadarıyla gerçekten mükemmel. Çok keskin videolar çekiyor diyebilirim. Yine de göreceğiz arkadaşlar. İnceleme videosuna diyorum arkadaşlar artık. İnceleme videosu gerçekten detaylı geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer birkaç gün sonra gelecek olan inceleme videomda görüşmek üzere. Hayli hayli detaylı hazırlamak istiyorum. Sağlıkla kalın.